Evlerimizde baktığımız, vazgeçemediğimiz güzelliklerden begonya çiçeğinin bakımı nasıl olmalı? Begonya aydınlık bir konumda, havadar bir ortamda, güneşe dik açıyla maruz kalmayacağı fakat çiçeklenme döneminde günde en az 2 ya da 3 saat güneşin çok yakıcı olmadığı saatlerde mutlaka güneşten faydalanmasını sağlayacağımız bir konumda bakmalı. Kısa ve küçük kök yapısına sahip olduğu için bitkinizi çok derin bir saksıya dikmemelisiniz. Begonyaların sulanması toprak nemi kontrol edilerek yapılmalı. Nemi seven bir bitki olduğu için toprağı çok uzun süre kuru kalmamalıdır. Rüzgar, hava akımı, başka cisme temas, kalorifer, klima etkisine maruz kalmaktan hoşlanmaz. Böyle bir durumda yapraklarında kuruma, sararma, mini yara izleri gözlemlemeniz mümkün. Toprak organik maddelerce zengin, humuslu, suyu bünyesinde tutmayan taneli geçirgen özellikli olmalıdır.